Kovulmuş ve insanları doğru yoldan uzaklaştırmaya çalışan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Çok merhametli Rahman olan Allah'ın adıyla başlar, ondan müsaade ve yardım talep ederim. Nun ile kastedilenlere ve kaleme ve kaydedilen şeye andolsun ki, imtihanı kazanmak isteyen kimse ömrünü Allah'ın razı olacağı ameller işleyerek geçirmelidir. Zira hakkınızdaki hüküm amel defterinize kaydedilmiş olan amellerinize göre verilecektir. Nun'a ve kaleme ve kaydedilen şeye andolsun ki, tebliğ yaptığın kişiler mecnun diyerek seninle alay etseler de, Rabbinin bir nimeti olarak sen, mecnunlukla alakası olan bir kişi değilsin. Ve vazifeni yerine getirmek için katlandığın sıkıntılara karşılık olarak şüphesiz ki senin için ahirette elbette kesintisiz bir mükafat vardır. Ve şüphesiz ki sen temsil ettiğin vazifenin gereği olarak kesinlikle pek yüce bir ahlak üzeresin. Öyleyse rızamızı kazanmak isteyenler senin ahlakın ile ahlaklansınlar. Ahlakının tarafımızdan kabul gördüğünü ve vazifende seni muvaffak edeceğimizi pek yakında sen de göreceksin ve sana inanmayan o kimseler de görecekler. İşte o gün hanginizin aldanmış kişiyle beraber olduğunu da gerçekten anlayacaksınız. Şüphesiz ki Rabbin onun yolundan kimin saptığını en iyi bilendir ve kimin imtihanı kazandıracak doğru yol üzere olanlar ile beraber olduğunu en iyi bilen de O'dur. Buna göre de hakkınızda karar verecektir. Öyleyse doğru yol üzere olmak için yalancılara itaat etme. Zira yalancı dalalete götürür. Ki o yalancılar kendilerine müsamaha gösterdiğin takdirde sana müsamaha göstermeyi arzu ederler. Oysa yalancıya müsamaha göstermek hem fitne sebebidir ve hem de Allah'ın emrine itaatsizliktir. Zira mümin, insanlarla ilişkisini kendine göre değil, Rabbine göre düzenler. Ve aşağılık olup olmadığına bakmadan her yemin edene de itaat etme, aldanma. Fitne çıkarmak amacıyla insanları birbirine kötüleyerek söz taşıyıp durana da itaat etme. Hayra mani olacak şekilde günahta haddi aşan kimseye de itaat etme. İşte bu şekilde kötülükle damgalanmasının ardından kaba kimseye de uyma. Günahkar olmalarına rağmen mal ve oğullar sahibi oldu diye de bu tür insanlara itaat etme. Ki o kimseler kendisine ayetlerimiz okunduğu zaman bunlar bizden önce yaşamış evvelkilerin masalları der. Böylece ayetlerimizi umursamayarak Rablerine karşı küstahlaşırlar.
Bu küstahlığı yapanların burnu üzerine yakında ona damga basacağız, perişan edeceğiz. Şüphesiz ki onlara ve onlara tabi olanlara aynı bahçe sahiplerine verdiğimiz gibi belalar veririz. Ki onlar günahkar kimseler olmalarına rağmen mahsullerini toplama zamanı geldiğinde imkanlarına güvenip kendilerini emniyette zannetmişlerdi. Ve hiçbir problemle karşılaşmayarak onu erkenden mutlaka keseceklerine dair yemin etmişlerdi. Ve planlarının bozulabileceğine ihtimal bile vermedikleri için istisna da yapmadılar. Böylece kendilerine çokça güvenerek enaniyete kapıldılar. Bunun üzerine Rabbin onlara gazaplandı ve Rabbin tarafından gönderilen bir topluluk bahçeyi helak etmek üzere geceleyin orayı dolaştı. Ve bunlar olurken onlar kendilerinden emin bir vaziyette uyuyorlardı. Böylece mahsulleri devşirilmeye hazır bahçe, Allah'ın gönderdiği afet ile sabaha kadar kapkaranlık gece gibi oldu. Kül yığını haline geldi. Sabaha ulaştıklarında onlar bahçeye gitmek üzere hemen birbirlerini çağırdılar. Eğer mahsulünüzü biçecekseniz ekininize erken gidin diye birbirlerini çağırdılar. Bunun üzerine hemen yerlerinden fırladılar ve aralarında fısıldaştılar. Aman ha, dikkatli olun. Hasatımızı yapacağımız bugün hiçbir yoksul yanınızda oraya girmesin. Böylece yoksula pay vermek zorunda kalmayalım diye fısıldaştılar ve mahsullerinden fakirlere verme güçleri olduğu halde fakirler gelir de bir şey isterler diye canları sıkkın bir vaziyette erkenden bahçelerine gittiler. Bahçeye ulaşıp da bahçeyi perişan vaziyette gördüklerinde gözlerine inanamadılar ve şöyle dediler. Şüphesiz biz gördüğümüz bu manzara karşısında elbette şaşıran kimseleriz. Herhalde yanlış yere geldik. Hayır, bilakis biz Allah'ı gazaplandıracak niyetimiz sebebiyle mahsulümüzden mahrum bırakılanlarız. Aralarındaki en itidalli olan musibetin gelme sebebini anlayan ve nasıl davranması gerektiğini bilen kişi, ben size eğer Allah'ın emrettiği şekilde malınız üzerinde tasarrufta bulunmaz ve verdiği bu nimetten dolayı Allah'ı hamd ile tesbih etmezseniz Allah sizi ve malınızı perişan eder demedim mi? Dedi. Bunun üzerine hatalarını anlayıp şöyle dediler. Ey Rabbimiz, seni tesbih ederiz. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Asla haksızlık yapmaz, hak etmeyene ceza vermezsin. Doğrusu biz tesbih etmeyerek ve sadakadan kaçınarak nefsine zulmeden zalimler olduk. Bizi affeyle. Bunun üzerine birbirlerini ihtar edip hatalarını baştan düzeltmediklerinden dolayı onlardan bazısı bazısına suç atarak evlerine döndüler. Ancak birbirlerini kınamanın faydasız olduğunu fark ettiler.
Bağışlanmak ve Allah'ın yardımına nail olmak için şöyle dediler. Şüphesiz ki biz verenin Allah olduğunu unutarak, hamd ile tesbih etmeyerek, mala tamah ederek, imkanlarımıza güvenip sana karşı hürmetsizlik ederek ve sadakadan kaçınarak azgınlardan olduk. Yazıklar olsun bize. Umulur ki Rabbimiz tövbemizi kabul eder. Halimizi ve imkanlarımızı önceki halimizden ve imkanlarımızdan daha hayırlısıyla değiştirir. Eğer değiştirirse bundan sonra muhakkak ki biz emrettiği şekilde yaşayarak Rabbimize yönelen kimseler oluruz. İşte azap, ceza böyledir. Ceza yoldan çıkmışı yola getirir. Ve elbette ahiret azabı dünyadakinden daha dehşetlidir. Keşke onlar bu hakikati biliyor olsalardı. Böylece Allah'ı gazaplandıracak günahlardan kaçınırlardı. Şüphesiz ki Allah'ı gazaplandıracak günahlardan kaçınan takva sahipleri için Rableri katında naim cennetleri vardır. Elde edecekleri şeyler itibariyle Allah'a her şeyiyle teslim olanları günahkarlar gibi hiç kılar mıyız? Allah'ın emirlerini yerine getirerek Allah'a teslim olana hak ettiği mükafat, günahkara da hak ettiği ceza verilecektir. Size ne oldu? Doğru değerlendirme kabiliyetinizi mi kaybettiniz? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa mücrimin yaptığından ceza almayacağını, Müslümanın da mükafatsız kalacağını mı zannediyorsunuz? Yoksa Kur'an'dan başka Allah'ın size gönderdiği ve hükümlerini kabul ettiği bir kitabınız var da, keyfinizce hareket edip günahlara dalabileceğinizi onda mı öğreniyorsunuz? Onda şüphesiz ki beğendiğiniz şey elbette sizindir. İstediğiniz gibi davranabilir ve istediğiniz günahı işleyebilirsiniz diye mi yazıyor? Yoksa şüphesiz ki elbette hükmettiğiniz şey sizindir. Dilediğiniz gibi hükmedebilirsiniz diye kıyamet gününe kadar geçerli, bize ait size verdiğimiz bir söz mü var? Elbette ki hayır. Siz kendinizi kandırmaktasınız, onlara sor. Böyle bir sözümüz olduğuna dair içlerinden hangisi kefildir? Yoksa onların Allah'tan daha güçlü ortakları mı var? Bundan dolayı mı Allah'ın emirlerini yerine getirmiyorlar? Eğer iddialarında doğru kimse iseler, haydi Allah'ın azabını engelleyebilecek ortaklarını getirsinler. Böyle bir varlık olmadığı için getiremediler. Getiremeyecekler de. Onlar kendilerini kandırmaktalar. Oysa bütün gerçeklerin ortaya çıkacağı gün her şey paçalardan açılır. Yalan ile doğru bütün teferruatıyla ortaya çıkar. Ve o gün affa mazhar olacaklar secde etmeye çağrılır. Fakat dünyada iken secde etmeyip keyfince yaşayanlar buna muvaffak olamazlar.
Çünkü onlara secde etme ve af dilenme imkanı verilmez. O gün korku ve mahcubiyetten dolayı gözleri yere eğilmiş bir vaziyette onları zillet kaplar ve gerçekten onlar dünyada sapasağlam iken secdeye çağrılmışlardı. Fakat zillet olarak kabul edip secde etmemişlerdi. Bu kadar açıklamaya rağmen bu anlatılanı yalan sayanı artık bana bırak. Onların hakkından gelecek ve onları bilmedikleri, hiç beklemedikleri bir yerden yavaş yavaş helake yaklaştıracağız. Öyle ki helak olmaya doğru gittiklerinin farkında bile olmayacaklar. Ve imtihanın gereği olarak belki hatalarını anlayıp kendilerini düzeltirler diye onlara mühlet veriyorum. Telaşa düşme. Şüphesiz ki benim planım çok sağlamdır. Ne planladıysam o olur. Yoksa tebliğine karşılık onlardan bir ücret istiyorsun da bu borçtan dolayı ağır bir yük mü yüklenmişler? Elbette hayır. Yoksa gayb kader defteri onların yanında da istedikleri gibi onlar mı yazıyor? Elbette hayır. Öyleyse takdir edilen gerçekleşene kadar Rabbinin hükmüne itimat ederek sabret ve onlarla imtihan olduğunu unutma. Ve beklentilerinin gerçekleşmesinde acele eden balık sahibi Yunus gibi olma. Öyle ki o tebliğinde aradığı karşılığı bulamadığı zaman halkından ümitsizliğe kapılmış ve izinsiz olarak vazife yerini terk etmişti. Biz de onu belli bir zamana kadar balığın karnında bırakmıştık. O da hatasını anlamış ve mahcubiyetinden dolayı kederle dolmuş bir vaziyette ızdırapla Rabbine yalvarmıştı. Eğer Rabbisinden bir nimet olan af ve yardım kendisine yetişmiş olmasaydı, elbette hatasının karşılığı olarak Yunus kınanmış bir şekilde çorak bir alana atılmış olurdu. Yaptığı hata sebebiyle ceza alması gerekirdi. Fakat hatasını anlama, hatasını savunmama, hemen tevbe ederek Allahu Teala'ya yönelme gibi üstün vasıfları sebebiyle Rabbisi onu seçti. Tövbesini kabul edip duasına icabet etti. Böylece onu salih kimselerden kıldı. Ve kendini toplumunla olacağın imtihana hazırla. Çünkü senin toplumun da aynı Yunus'un toplumu gibi şimdilik inanma niyetinde değiller. Hatta o inkarcılar tebliğ etmeye çalıştığın zikri, Kur'an'ı işittikleri zaman öfkelerinden neredeyse bakışlarıyla seni elbette aşağılamaya çalışırlar. Ve kendilerini haklı göstermek için de şüphesiz ki elbette bir mecnundur derler. Onlara takılıp kalma, iman etmiyorlar diye vazife yerini terk etme. Tebliğ edecek yeni insanlar ara. Zaten Kur'an'ı zorla kabul etmeleri için göndermedik. O Kur'an, imtihana tabi tutulan alemler için imtihanın kurallarını hatırlatan bir hatırlatmadan başka bir şey değildir. Dileyen ders alır kurtulur. Dileyen ise ihtarlara kulağını kapatır ve azaba razı olur. Tercihine göre de hüküm verilir.